Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İtalya Serie A'da Genoa ile Lazio karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Genoa ile başlayalım. otuz dokuz puanla on ikinci sırada yer alan Genoa dört maçtır yenilmiyor. Lazio ise kırk dokuz puanla yedinci sırada yer almakta. İlk altının iki puan gerisinde olan Lazio ilk dönem Genoa'yı bir sıfır mağlup etmişti. Bu karşılaşmaya denk gelirsek son dokuz maçtan altısını kaybeden Lazio'nun deplasmanda kazanmasını bekliyorum. Zorlu bir karşılaşma olur, kısır ayrıca kısır geçer. iki beş alt on dokuz otuz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.